Hah, aferin gel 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 gel. Gel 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 gel.
Sefer, vallahi çok sıkıldım, çıkarıp atacağım bunu ha.
Saçma sapan konuşma ya Allah Allah. Vallahi çok üzülürüz. O kadar uğraştık, sürpriz yapacağız oğlum, dayan.
Tamam, madem o kadar uğraştınız, o zaman tahmin ediyorum ya sondayız biz.
Ay ya sonuna Allah'ım. Oğlum ben Yıldız kadar sığ bir insan mıyım ya? Saçma sapan konuşma. Biraz ufkunu genişlet. Hayret bir şey. Ya son diyor ya.
Ha, o zaman tamam. Ay, Sefer ya. Yıldız'la balık tuttuğumuz yere getirdin değil mi beni? Oğlum Yıldız'a söyleme dedim, ağzında bakla ıslanmıyor ya.
Gel biraz daha. Gel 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 gel. Bip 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 bip.
Ne diyorsun Sefer, ne bip bip ya?
Oğlum sağ iyilik de yaramıyor ya. Hayret bir şey. Toslarsın diye şey yaptım, sensör yaptım sana. 20 santim sağ ayak kaldır. Kaldır. Gel gel gel, sol ayağı da aynı. Al yanına, al yanına, al yanına. Sağ ayağı birden aynı şekil. Aynısını bir daha yapıyoruz. Kaldır bir tane daha. Aynısından bir tane daha. Aferin Ali Bey. Gel gel gel, devam et. Düz devam ediyoruz şimdi. Devam et, devam et, devam et. Sinyal vereceğim ben. Sola çark, sola çark, sola çark biraz. Bip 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 bip. Gel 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 gel. Oh!
Ne oldu lan?
Peki daş var, daşı. Daş. Dur kapıyı da kapatayım. Şey. Ayaklarım ağrıdı ya. Ayağımı şey yaptım ha. Hadi bakalım şimdi. 1, 2, 3. Çal kızım ben, çal!
Tamam ulan tamam. Hoş geldin oğlum. Babam.
Ay, güzel oğlum benim. Bununla gelmiş geçmiş olsun inşallah.
Oğlum, nihayet o şırtandan kurtulduk.
Anacığım.
Oh, oh aslanım. Oğlum.
Oğlum sürpriz dediğim bu muydu lan?
Nasıl ama hiç beklemiyordun değil mi? Şok oldun.
Çok güzel de mavişim nerede?
Allah Allah şu an.
Böyle Kuzey'in Kurtuluş Günü ilan ediyor.
Wow.
Ben de hayrına tavuk pilav dağıtacağım. <laughs>
Bravo, bravo.
Ya ablam benim be. Tamam.
Ve kutlamalar son hızıyla, coşkuyla devam ediyor sevgili seyirciler. Evet Kuzey Bey, duygularınızı, düşüncelerinizi, nasıl hissettiğinizi alalım lütfen.
Şimdi böyle mikrofonlar birden uzatılınca bir heyecanlandım ama konuşayım. Şimdi öncelikle çok özgür hissediyorum. İyi hissediyorum. Bir eksikle Allah'a şükür hepiniz buradasınız. Keşke Mavişim de olsaydı ama ne yapalım. Bu mikrofonlar vasıtasıyla söylemek istediğim bir şey var. Hepiniz iyi ki varsınız.
Ya bak şimdi.
Güzel oğlum benim, güzel oğlum.
Ruhi mi lan? Ruhi!
Kuzey.
Sen de buradaydın lan.
Gördün değil mi? Nasıl kamufle oldum?
Vallahi gözlükten de ödün vermemişsin ha, helal.
Tamam tamam ya hadi.
Baba?
Ha canım.
Şöyle bir karşılıklı baba oğul oynamaz mıyız ya?
Oynamaz mıyız ulan? Oynayalım. Çal kızım.
Ya inşallah düğünümde de böyle oynarız baba.
Ya sen Yıldız kızımı al getir. Bak onu nasıl karşılamak açılayım. <laughs>
Kızlar, haydi bakalım geçin geçin ortaya geçin, ortaya geçin.
Aferin, aferin kızım.
Haydi bakayım ha.